Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Aslan Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Aslan Burcu ile ilgili hangi tiyolara verecekler? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, aldatılma var mı, yasak aşk durumu. Hepsine bakacağız arkadaşlar. sekiz kartta bakıyorum. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine müsaade edelim. <clears throat> İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet arkadaşlar, her şey gönlümüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızda başlayalım. İlk kartımız ermiş kartımız. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Bir ellerimiz bir de yüzümüz görünüyor. Yani dışarıdan göründüğümüz gibi değiliz. Ne kadar böyle e, neşeli eğlenceli görünsek de içimizde fırtınalar kopuyor. Ma- özellikle manevi gücümüzü tamamen e, kaybetmiş, çok büyük zayıflamış durumda. E, bu yüzden arkadaşlar kendi doktorumuz kendimiz olacağımız bir dönem. E, kendi kabuğumuza çekilmişiz, dışarıyla bağlantıyı tamamen koparmışız. Bu yüzden bir an önce toparlanmanız lazım. Tekrar dışa dönerek dış yaşama tutunmanız gerekiyor arkadaşlar. Özellikle duygularınızı bastırmaktan vazgeçin. Alacağınız haberler, aldığınız haberler ne olursa olsun manevi gücünüzü tamamen kaybetmemeniz, hatta daha güçlü olmanız gereken bir dönem. Elinizde bir fener var. Bu fenerin içinde yıldız var. Bu da bilgeliğin işaretidir arkadaşlar. Bu yüzden atacağınız adımlarda kendi yolunuzu kendiniz aydınlatmanız gerekiyor. Bunun için de sadece ve sadece iç sesinize kulak verin. Sadece kendinizi dinleyin. Başkalarının söyleyeceğini evet kulak arkası edin ama kendi bildiğinizi okumanız gereken bir dönem arkadaşlar. Elimizde bir fener var. Kendi karanlığımızı aydınlatıyor ve biz ilerledikçe bu fener yolumuzu aydınlatacaktır. Bu yüzden adım atmaktan sakın ama sakın korkmayın. Adımlarınızı atarken de atacağınız adımlarda, alacağınız kararlarda yapmanız gereken tek şey iç sesinize kulak vermek arkadaşlar.
Özellikle duygularınızı dile getirme zamanı geldi. Eşinizle sorunlarınız mı var? Bakın, yıkıcı değil, yapıcı anlamda duygularınızı dile getirin, sorunlarınızı dile getirin ve çözmek için ee, bir şeyler yapın, adım atın daha doğrusu. Partnerinizle sorunlarınız mı var? Çağırın partnerinizi, oturun, yüz yüze konuşun ve her şeyi yıkıcı değil, yapıcı bir şekilde konuşun. İş hayatınızda sorunlar mı var? Bu sorunları böyle kaçarak, başkasının üstüne atarak ya da sessiz kalarak çözemezsiniz. Ya da aydınlatmak için ilerlemeniz gerekiyor, yürümeniz gerekiyor bu sorunlarınıza karşı arkadaşlar. Sorunlarınızla da yüzleşmeniz gerekiyor. Bunu da sakın unutmayın. Partnerinize özellikle e, platonik düşündüğünüz kişiyle ilgili ne zaman açıklarım, açıklayamıyorum dedi diyorsanız tam zamanı duygularınızı dile getirin. Hem kazanacaksınız ve kazanan kişi de siz olacaksınız. Kılıç üçlüsü. Kılıç üçlüsü değişken bir karttır. Etrafımızdaki kartlar olumluysa olumlu olur, e, olumsuzsa olumsuz olur. Şöyle olumsuz oluyor. Kendiniz için çok ama çok önemli bir adım atacaksınız. Bu adımı biraz zorlanarak ve istemeyerek atacaksınız ama emin olun sonunda kazanan siz olacaksınız. Bunu yaparken de, bu adımı atarken de lütfen korkmayın arkadaşlar. Ne olursa olsun iç sesinizi dinleyerek bu adımı atın. E, hayatımızda e, üçüncü şahısların yeri olabilir ya da sizin kalbinizde üçüncü bir kişi olabilir. Ee, arkadaki yağmur damlaları da gözyaşını temsil ediyor arkadaşlar. Bu üçüncü şahıslara çok dikkat edelim. Sizin için geçerli de olabilir bu durum. Siz de çok dikkatli olun. Her an yakalanmaya da bir şeyler olması e, kaçınılmazdır. Özellikle partnerinizin sizi aldattığını düşünüyorsanız, eşinizin sizi aldattığını düşünüyorsanız bunun için yıldız falınızdan yardım alabilirsiniz arkadaşlar bana ulaşarak. Tekrar tekrar mücadeleler sizi bekliyor. Değnek dokuzlusu, gördüğünüz gibi bütün sorunlarınızı bitirmişsiniz. Hepsini asmışsınız. Sağlam bir şekilde duruyor. Ee, yine sorunlar var. Başınız sargılı bir şekilde değneğe sarılmışsınız. Önünüze bakıyorsunuz. Dikkatli ve tutumlusunuz. Kendi gücünüzle ayakta duruyorsunuz. Ama dediğim gibi arkadaşlar tekrar tekrar mücadelelere gireceksiniz. Özellikle üçüncü şahıslara çok dikkat edin derim. Bu sadece aşk hayatı değil, iş hayatı için de geçerli. Adımınızı sağlam yere basmalısınız. Bastığınız zemini çok iyi seçmelisiniz. Adımınızı attıktan sonra da istikrarlı bir şekilde yolunuza devam etmeniz gerekiyor. Aynı zamanda arkadaşlar asıl problemin içinizde çözülüp çözülmediğinden kesin ve net emin olmanız gerekiyor. Ee, şöyle söyleyeyim, tekrar e, bir hiç beklemediğiniz anda iftiraya, dedi, dedikoduya maruz kalabilirsiniz. Bu insanlarla da mücadele edeceksiniz. <clears throat> Bu yüzden manevi gücünüzü yükseltmeniz gerekiyor. E, aksi takdirde üzülen taraf, kaybeden taraf biz oluruz. Kılıç ası arkadaşlar yıkıcı değil, yapıcı adımlar atınca e, hiçbir şey kaçın, yani bütün sorunlarınızın üzerinizden geleceksiniz arkadaşlar.
Çünkü kılıç ası sahip olduğunuz gücü ve bilgeliği, birikimi temsil ediyor arkadaşlar. Var olan problemlerinizi çözmek için bir başlangıçlar yaşayacaksınız. Size çok güzel fırsatlar verilecek ve bu fırsatları çok iyi değerlendirmelisiniz. Daha çok mantığınız ön planda olmalı, aklınız ön planda olmalı, duygularınız ikinci, üçüncü planda olması gerekiyor. Ne olursa olsun en gergin anda bile e, nasıl diyeyim, beyaz bayrağı çeken, yapıcı adımlar atan siz olmalısınız arkadaşlar. Yıkıcı olmak sizi e, ekstra üzecektir. Kendinizi nasıl diyeyim, ilk adımları atmanız gerekiyor. Kendinizle ilgili sorunlarınız için, problemleriniz için ilk adımları atın. Kendinize güvenin. E, zor olsa da bu adımlar biliyorum ama dikkatli ve tutumlusunuz. E, adımlarınızı doğru zeminde istikrarlı bir şekilde attığınız sürece kaybetmeyeceksiniz. Aslan Burcu arkadaşlarım. Sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan ulaşabilirsiniz bana. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle e, ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka biri var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanızda ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer dört kartımıza. Tabi Instagram hesabından takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. İmparatoriçe kartımız. Arkadaşlar, manevi gücünüzü kesinlikle zirveye taşıyacağınız bir dönem olacak. Özellikle var olan problemlerinizi çözüp üzerine gittikçe kazanan siz olacaksınız. Yani şöyle söyleyeyim. Evlilik, mutlu bir yuva ve doğurganlığın simgesidir zaten İmparatoriçe kartımız. Eğer bekliyorsanız her an her şey olabilir. Verim, bolluk, bol kazanç, maddi zenginlik konusunda da güzel güzel müjdeler alacaksınız. Sonuna kadar böyle e, duygularınızı yaşayacağınız, bu içe kapanıklığınızdan kurtulacağınız, tekrar o mutlu güzel günlerinize döneceğiniz zaman olacak arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim. Çok güçlü bir enerji ortaya çıkacak hayatınızda. Bu dönemde enerjinizi hayattan zevk alacağınız olaylara vermeniz gerekiyor ki böylelikle daha mutlu olacaksınız. Rutin düzeninizden kurtulacaksınız arkadaşlar. Yeni gelişmeler Yeni gelişmelerin haberini veriyor bu kartımız aynı zamanda bize. Ama bu yeni gelişmelerle birlikte hayatınızda canlanmalar olacak. Siz de bu canlanmalara ayak uydurmanız lazım. Bu yüzden ne yapıyoruz? Yolumuzu, kendi yolumuzu bir an önce aydınlatıyoruz. Tekrar güzel günlere kavuşuyoruz ki e, değişen şartlara çok iyi bir şekilde ayak uyduralım. İş alanında da yeni bir pozisyon veya da iyi bir kariyerin haberini veriyor bize. Özellikle İş hayatınızda girişimlerin sonucunu fazlasıyla alacaksınız. Burada başaklarımız, e, buğdaylarımız baş vermiş. Yani emeklerinizin sonucunu aldınız, alacaksınız. Hiç merak etmeyin. İçinize kapanmayın, umudunuzu kesmeyin. Önünüzü ilerledikçe göreceksiniz arkadaşlar. Elinizdeki el feneri, bilgelik, iç sesinizi dinleyerek kazanacağınız bir dönem olacaktır. Aynı zamanda aşkı da temsil ediyor. Kaderi ve aşkı temsil ettiği için de İmparatoriçe kartımız, zaferi orada da yaşayacaksınız. Aşk hayatınızda arkadaşlar her gününüz bir öncesinden daha güzel olacak. Çok güzel ve pozitif gelişmeler olacak. Bu yüzden ee, nasıl söyleyeyim, umudunuzu kaybetmeyin. Böyle kendinizi karamsarlığa vurmayın. Yani neden ben, neden ben demektense e, ben bunun üstesinden gelirim, ben bunu yaparım, yapacağım deyin. Her şey sizin için iyi olacaktır. Her ne kadar hayatta istemeyerek adımlar atsanız da doğru attığınız takdirde, e, mantığınız ön planda olduğu takdirde kazanan siz olacaksınız. Aslan Burcu arkadaşlarım. Aslan gibisiniz maşallah. Bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmazsanız sevinirim. Değnek altılısı. Bu hafta kendini <laughs> ödüllendiriyor herkes. Eh, şöyle söyleyeyim, gerçek anlamda kendinizi ödüllendireceğiniz bir zaman olacak. Özellikle o atmak istemediğiniz adım var ya, o adımı atın arkadaşlar. Sonunda kazanan siz olacaksınız. Zaferi ve başarıyı yakalayacaksınız. Hatta oyunun kurallarını bir yerden sonra siz kurup siz yöneteceksiniz. Ee, dediğim gibi kendinizi de ödüllendirmeyi sakın ama sakın unutmayın. Daha önce girdiğiniz bir tartışmadan haksız çıkabilirsiniz. Ee, ama bizim için en önemlisi özellikle aile içinde bozulan huzurunuz tekrar geriye dönecek. Hatta üstüne kat ve kat katıp mutlulukla devam edeceksiniz arkadaşlar. Üzerinizdeki kötü enerjiyi de kıracaksınız. Ama e, şöyle söyleyeyim, partnerinizle ilgili üçüncü şahısların olduğunu düşünüyorsanız oturun konuşun. Bakın yıkıcı değil, yapıcı. Ya ben böyle hissediyorum, böyle bir şey var mı? Ya oturup konuşalım, halledelim, çözemeyeceğimiz bir şey değil. E, oturun konuşun, birbirinize duygularınızı yansıtın, karşınızdaki insanın duygularını öğrenin. Emin olun bu e, üçüncü gözyaşları mutluluk gözyaşları olacaktır. Eğer sizin için de böyle bir üçüncü şahıs söz konusuysa, yani kalbinizde üçüncü kişileri e, yer veriyorsanız e, Evet, yakalanmayacaksınız. Uzun bir süre daha gidecek ama sonu olmayan bir ilişki gibi de gözüküyor arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Partnerler için de şunu söyleyebilirim. Partnerler ve evli çiftler için de aranızdaki sorunlar bitecek. Sorunların üzerinden bu bindiğiniz beyaz at misali atlayacaksınız. Bizim için de önemli olan bu zaten. Ay ay ay. Değnek sekizlisi. Beklenen haberler en kısa sürede ayağınıza hop diye düşecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi değneklerimiz çıkmış. Yere saplanmak üzere düşüyor. Bu da beklediğiniz haberlerin en kısa sürede çok hızlı bir şekilde alacaksınız. Ama olumlu mu olumsuz mu değnek sekizlisi bunu bize söylemiyor. Sadece gelecekte çok güzel sürprizlerin olduğunu, güzel bir geleceğin sizi beklediğini, e, alacağınız sonuç karşısında şaşkınlığınızı üzerinizden atıp kabullenici tutumunuzu sergilemenizi ve düşüncenizi de de ne olursa olsun olumlu bir davranış biçimi, olumlu düşünceler e, e, ki mantığınız ön planda olursa bu beklediğiniz haberlerin üstesinden de daha hızlı gelirsiniz. Ama beklediğiniz haberler ne olursa olsun arkadaşlar, e, adımlarınızı yere sağlam basmalı, istikrarlı bir şekilde devam etmeniz gerekiyor. Nasıl olsa güzel haberler aldım aman demeyeceksiniz. Nasıl olsa güzel haberler aldım, daha çok saldırmam gerekiyor, daha çok atak yapmam gerekiyor diyeceksiniz. Demeniz lazım daha doğrusu. Güneş kartı, güneş kartı, güneş kartı en sevdiğimiz karttır. Kart gördüğünüz kartların enerjisi en yüksek, en pozitif karttır arkadaşlar. Hanenizdeki olumsuz kartları, ki olumsuz kart zaten yok, uyaran kartlar vardı. Onları tersine çevirir. Neşeli kartların, pozitif kartların da etkisini yükseltir. Yani bu gözyaşları mutluluk gözyaşları olacak. Atacağınız adımlar her ne kadar istemeseniz de sonu mutlu olacak. O karamsarlıkla manevi gücünüzün çökmesinden kurtulacaksınız. Bu fenerinizin içindeki yıldız güneş olup tüm dünyanızı güneşe e, boyayacaktır, sarıya boyayacaktır. Ki bolluğunuzun, bereketinizin de fazlasıyla artacağını söylüyor bu kartımız bize. Güneş kartı, hatta şöyle söyleyeyim, e, Aslan Burcu arkadaşlarım her an bebek müjdesi alabilirsiniz. E, <laughs> arkamızdaki ayçiçeklerde bolluğunuzun, bereketinizin fazlasıyla artacağınızı, hanenize güneş doğuyor. Tünelin sonundaki ışığı görüyorsunuz arkadaşlar. Kaybolan enerjinizi tekrar kazanacaksınız. Şanssız döneminiz bitecek. Şanslı döneminize tekrar gireceksiniz. Maddi kayıplarınız bitecek. Üzerine koyacaksınız. Hatta borcunuz varsa ödeyeceksiniz. Ee, Aranız bozuksa sevgilinizle düzelecek. E, kesin ve net ayrılık kararı alan arkadaşlarımız hızlıca iyileşecekler. Hiç merak etmesinler. Hayatımızda olumsuz her şey bitecek. Olumluya dönecek. Ama ne yapıyoruz? Mantığımız ön planda oluyor. Ne yapıyoruz? Var olan problemlerimizi çözmek için ilk adımları atıyoruz ve bunun için ne gerekiyorsa yapıyoruz arkadaşlar. Evren bize fazlasıyla verecek karşılığını. Ayrıca alacağınız haberler de çok güzel haberler olacak. Ee, ne olursa olsun şaşkınlığınızı üzerinizden atın, kabullenici tutumunuzu sergileyin. Ne yapmanız gerekiyorsa olumlu anlamda bunu gerçekleştirin arkadaşlar. Gerçekten çok güzel çıktı. İnşallah hep böyle devam eder. Ee, <laughs> ne diyeyim? Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim ki kafanızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız, ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.